Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Fenerbahçe için ne kadar hareketli, ne kadar yoğun bir hafta oldu, değil mi?
Hem de nasıl. Gündem o kadar doluydu ki nereden başlasak bilemiyor insan.
Aynen öyle. Biz de elimizdeki tüm haber akışına, işte oyuncu demeçlerine, maç sonrası analizlere şöyle bir baktık ve sizin için bu yoğun gündemi bir süzgeçten geçirelim, masaya yatıralım istedik.
İyi de düşündünüz. Çünkü Mourinho'nun ayrılığı var, hemen ardından gelen kritik bir galibiyet var.
O galibiyette parlayanlar, sahalara dönenler var ve tabii ki İstanbul'a jet hızıyla inen yeni yıldızlar var.
Aynen, yani gelin tüm bu parçaları birleştirelim ve resmin bütününü görmeye çalışalım birlikte. Fenerbahçe adına hem saha içinde hem saha dışında çok çok önemli gelişmeler yaşandı.
Kesinlikle. Bunların ne anlama geldiğini, yani kısa ve uzun vadedeki olası etkilerini konuşmakta fayda var. O zaman hemen en taze gelişmeyle başlayalım mı? Gençlerbirliği maçı.
Başlayalım. Deplasmandan 3-1'lik net bir skorla döndü Fenerbahçe.
Özellikle maçın ilk yarısı çok baskın geçti sanırım, değil mi?
Evet, yani ilk yarıda fişi çektiler diyebiliriz rahatlıkla. Maça çok hızlı başladılar. Eryaman Stadyumunda ilk 45 dakikayı 3-0 önde kapattılar.
Goller kimlerden geldi onu da bir hatırlatalım.
Şöyle, 14. dakikada aslında topu ağlara gönderen Gençlerbirliği savunmacısı Pereira'ydı ama pozisyonu yaratan ve vuruşu yapan yeni transfer Dorgeles Nene olunca hani golün hazırlayıcısı o oldu diyelim.
Anladım, yani Nene'nin katkısıyla geldi o gol.
Aynen. Sonrasında 35 ile 40. dakikalarda Yusuf En-Nesyri sahneye çıktı. İki gol birden attı. Fark açıldı orada. İkinci yarıda Gençlerbirliği 64'te Goutas ile bir gol buldu ama sonucu değiştirmeye yetmedi.
Burada ilginç bir istatistik de dikkatimi çekti benim. Fenerbahçe tarihinde ilk kez bir Gençlerbirliği deplasmanında ilk yarıda 3 gol atmayı başarmış. Bu sadece bir istatistik mi sizce? Yoksa hani takımın hücum potansiyeliyle veya belki de o hafta içi yaşanan değişimle ilgili bir işaret mi veriyor?
Bence kesinlikle sadece bir istatistik değil, yani özellikle hafta içi yaşanan o büyük teknik direktör değişikliğinin, Mourinho ayrılığının hemen ardından çıkılan ilk maçta bu kadar üretken ve istekli başlamak önemli bir reaksiyondu bence.
Doğru.
Belki de yeni bir sayfa açma isteğinin veya işte farklı bir oyun planına geçişin ilk sinyalleriydi bunlar. Bu galibiyetle Fenerbahçe 3 maç sonunda 7 puana ulaştı. Gençlerbirliği ise yazık 4. maçında da puanla tanışamadı.
Milli ara öncesi alınan bu galibiyet, sonrasında oynanacak zorlu bir Trabzonspor maçı var biliyorsunuz. O maç öncesi de bir moral kaynağı olmuştur şüphesiz.
Kesinlikle.
Ama tabii maçın en büyük hikayesi sizin de dediğiniz gibi kenar yönetimindeki değişiklikti. Jose Mourinho ile yollar ayrıldı ve takımın başında Zeki Murat Göle vardı.
Evet, Zeki Murat Göle durumu gayet profesyonelce yönetti. Maç öncesi bunlar futbolun içinde var. Biz Fenerbahçe profesyonelleri olarak her zaman hazırız.
Gibi bir mesaj verdi ama asıl dikkat çeken bence sahadaki taktiksel değişiklikti.
Evet, orası önemliydi.
Mourinho yönetiminde bu sezon sıkça gördüğümüz o üçlü savunma sistemi yerine Fenerbahçe Ankara'da 4-2-3-1 dizilişiyle sahadaydı. Bu oyun anlayışında bayağı belirgin bir farklılaşma demek aslında.
O 4-2-3-1'deki kilit değişikliklere bir bakalım mı? Kalede Livakovic ligde ilk kez görev aldı mesela.
Evet, o önemli bir detay. Orta sahada yeni transferlerden Edson Alvarez, Fred'le birlikte merkezdeydi.
Ve hücum hattında da yine yeni isimlerden Nene, kanatta başlarken İrfan Can Kahveci diğer kanatta bu sezon ilk 11'deydi.
Aynen, Talisca forvet arkası, En-Nesyri de en uçtaydı. Peki bu ani sistem değişikliği ve hocanın ayrılığı oyuncuları nasıl etkiledi acaba? Hani yansıyan yorumlar oldu mu maç öncesi sonrası?
Oldu oldu, evet. Mesela genç stoper Yiğit Efe Demir'in maç öncesi söyledikleri bence ilginçti. Mourinho'ya teşekkür ederken vedanın duygusal olduğunu, hocanın oyuncularla iyi bir ilişkisi olduğunu belirtti. Bize yakın bir hocaydı, oyuncularla çok güzel ayrıldı gibi bir ifadesi oldu.
Hı hı.
Ama aynı zamanda Samandıra'daki mevcut hocalara da güvendiklerini vurguladı. Çok büyük profesyonel hocalarımız var zaten. Bütün dinamikleri çok iyi biliyorlar, bizi çok iyi hazırladılar dedi. Bu bence takım içinde bir panik havası olmadığını, devamlılığın sağlandığını gösteriyor.
Kesinlikle. Bu önemli bir mesaj.
İrfan Can Kahveci de maç sonu benzer bir profesyonelliğe vurgu yaptı sanki. O klasik ama önemli sözü söyledi. Hocalar, futbolcular gider ama asıl olan Fenerbahçe'dir. Taraftar desteğinin altını çizdi. Hatta oyundan çıkarken isminin anons edilmesinden çok etkilendiğini belirtmiş.
Evet, bu da takımın zor zamanda kenetlendiğini gösteren bir işaret aslında. Bu tür anlarda oyuncuların verdiği mesajlar takımın ruh halini anlamak açısından değerli oluyor. Hem geçmişe bir saygı var hem de geleceğe odaklanma mesajı veriliyor net bir şekilde.
Peki bireysel performanslara biraz daha yakından bakalım şimdi. Özellikle yeni isimler ve formunu bulması beklenenler neler yaptı? Mesela Dorgeles Nene ilk maçında golün hazırlayıcısı oldu dedik. İyi bir başlangıç diyebilir miyiz buna?
Yani evet, skor tablasına doğrudan etki ederek başlamak bir oyuncu için her zaman önemlidir, özellikle yeni bir takımda. Gol kendi kalesine olsa da pozisyonu yaratan Nene'ydi ve bu onun adaptasyon sürecini hızlandırabilir kesinlikle.
En-Nesyri peki? Onun için nasıl bir maçtı?
Yusuf En-Nesyri içinse bu maç adeta bir nefes alma anıydı diyebiliriz. Geçen sezonun gol kralı biliyorsunuz. Bu sezon ligde henüz siftah yapamamıştı. Ankara'da ilk yarıda attığı o iki golle hem takımını rahatlattı hem de muhtemelen üzerindeki baskıyı biraz olsun attı.
Bu goller onun özgüveni için çok kritikti.
Çok doğru. Bir diğer yeni transfer Edson Alvarez de ilk 11'de başladı ve 90 dakika sahadaydı. Onun maç sonrası açıklamaları da oldukça karakterliydi sanki.
Evet. En iyi performansımdan uzaktayım ama katkı sağlamaya geldim, dinlenmeye değil. Biz bir aileyiz demesi mesela, bu tür bir sahiplenme ve iddia, orta saha gibi kritik bir bölge oyuncusu için önemli bir mesaj bence.
Katılıyorum. Oyun tarzını nasıl tanımlamıştı?
Hem defansif gücünü vurguladı hem de toplu oyunu gol atmayı çok severim dedi. Bu da Fenerbahçe'nin orta sahasına ne katmayı hedeflediğini gösteriyor aslında. Takıma alıştıkça daha dominant bir rol üstlenebilir gibi duruyor.
Bir de uzun bir aradan sonra sahalara dönen bir isim vardı, Cengiz Ünder.
Aa evet, Cengiz. Tam 7 ay sonra resmi bir maçta sarı lacivertli formayı giydi. En son Ocak ayında Midtjylland maçında oynamıştı yanılmıyorsam.
Doğru, sonra Los Angeles'a kiralık gitti. Bu sezon başında da Mourinho'dan pek şans bulamamıştı. İrfan Can'ın yerine son bölümde oyuna girmesi hücumdaki alternatifler açısından ne anlama geliyor sizce?
Bence çok şey ifade ediyor. Yani Cengiz gibi skora direkt etki edebilen, birebir de etkili, çalım atabilen bir oyuncunun rotasyona katılması, özellikle şimdi Nene, Kerem ve Asensio gibi yeni transferlerle birlikte düşündüğümüzde, Fenerbahçe'nin hücum hattına inanılmaz bir derinlik ve çeşitlilik katma potansiyeli taşıyor bu durum.
Tam zamanında bir dönüş oldu diyebiliriz o zaman. İrfan Can'ın sakatlığı umarız ciddi değildir ama.
Kesinlikle. Cengiz'in dönüşü tam zamanında oldu. İrfan Can'ın sakatlığı dışında kaleci Livakovic'in de bu sezon Big League maçına çıktığını not düşelim tekrar.
Evet, şimdi de gelelim herkesin konuştuğu o iki büyük transfere. Fenerbahçe transferin son günlerinde adeta bir gövde gösterisi yaptı resmen. Önce Kerem Aktürkoğlu. Bu transferin yankıları bayağı büyük oldu.
Hem de nasıl? Birincisi oyuncunun geçmişi ve potansiyeli malum. İkincisi transferin gerçekleşme şekli biraz olaylı oldu. Fenerbahçe Benfica ile anlaştı. Rakamlar da açıklandı. 22,5 milyon euro kesin, 2,5 milyon euro da bonuslarla toplamda 25 milyon euroya varabilecek bir bedel.
Oldukça yüksek bir rakam.
Evet, yönetici Hakan Safi'nin Kerem'le uçaktan paylaştığı o çubukluyu giydi, hayalini kurduğu çocukluk aşkına hoş geldin mesajı da transferi fiilen duyurmuş oldu. Kerem'in İstanbul'a indiğinde Türkiye'nin en büyük kulübündeyim demesi de iddialı bir başlangıçtı tabii.
Ama bu transferin bir de öncelik hakkı boyutu vardı, değil mi? Galatasaray'ın sözleşmeye koydurduğu bir madde konuşuldu çokça. Bu durum nasıl çözüldü ve tam olarak ne anlama geliyor?
Evet, işin en çok konuşulan hatta biraz da tartışılan kısmı o oldu. Kerem geçen sezon Galatasaray'dan Benfica'ya giderken Galatasaray sözleşmeye bir rüçhan hakkı yani bir öncelik hakkı ekletmiş.
Bu şu demek, Benfica, Kerem için gelen bir teklifi kabul etmeden önce aynı şartlarla durumu Galatasaray'a bildirmek ve onlara transferi gerçekleştirme şansı tanımak zorundaydı.
Anladım. Peki Galatasaray ne yaptı?
Galatasaray Genel Sekreteri Eray Yazgan da Benfica'nın kendilerini bilgilendirdiğini doğruladı. Normalde belli bir süreleri olmasına rağmen oyuncunun Avrupa listesine yetişmesi gibi bir durum olduğu için engel çıkarmayacaklarını belirtmişler. Ancak Yazgan, Fenerbahçe'nin bu durumdan habersizmiş gibi hareket etmesini biraz şaşkınlıkla karşıladıklarını da ekledi. Bu da transferin perde arkasındaki ilginç bir diplomatik ve hukuki süreci gösteriyor bize.
İlginç gerçekten. Kerem, Benfica'da 58 maçta 17 gol, 13 asist gibi iyi bir performans sergilemişti. Şimdi Fenerbahçe forması giyecek ve hemen ardından gelen diğer bomba Marco Asensio, Paris Saint-Germain'den İspanyol yıldız. Bu transfer beklenti çıtasını artık nereye taşıyor?
Valla zirveye taşıyor desek herhalde abartmış olmayız. Fenerbahçe yaz başında da Asensio için bir nabız yoklamıştı ama olmamıştı o zaman. Bu kez çok kararlı davrandılar ve PSG ile anlaştılar. Bonuslar dahil yaklaşık 8,5 milyon euro gibi bir rakam konuşuluyor.
Müthiş bir isim.
Kesinlikle. 29 yaşındaki Asensio, yani Real Madrid'de 4 Şampiyonlar Ligi, 3 La Liga kazanmış, PSG ile şampiyonluk yaşamış, geçen sezon kiralık gittiği Aston Villa'da bile 21 maçta 8 gol 1 asist yapmış. İspanya milli takımın önemli bir parçası. CV'si inanılmaz gerçekten. Bu kalibrede bir oyuncunun gelişi takımın seviyesini kağıt üzerinde bambaşka bir noktaya çekme potansiyeli taşıyor.
Peki tüm bu gelişmeleri, Mourinho'nun gidişi, Gençlerbirliği maçı performansı, Nene ve Alvarez gibi yeni transferlerin ilk izlenimleri, golcü En-Nesyri'nin dönüşü, Cengiz'in geri gelişi ve son olarak Kerem ile Asensio gibi yıldızların katılımı, hepsini şöyle bir araya getirdiğimizde sizin için öne çıkan ana çıkarımlar neler olur? Fenerbahçe taraftarı ne beklemeli şimdi?
Birkaç önemli nokta var bence. Birincisi, takımın Mourinho sonrası ilk maçta gösterdiği reaksiyon ve o 4-2-3-1'e geçişle sergilenen hücum etkinliği, takımın potansiyeli ve adaptasyon yeteneği hakkında olumlu bir sinyal verdi. İkincisi, Nene ve Alvarez gibi yeni transferlerin hemen sorumluluk alması, En-Nesyri'nin golle buluşması, Cengiz'in dönmesi gibi gelişmeler kadro derinliğinin ve formda oyuncu sayısının arttığını gösteriyor bize.
Evet.
Bu çok önemli.
Kesinlikle. Üçüncüsü?
Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, Kerem ve Asensio transferleri, Fenerbahçe'nin sadece Türkiye'de değil, belki Avrupa'da da iddialı olma niyetini çok açık bir şekilde ortaya koyuyor.
Ancak tabii bu kadar yıldızın gelişi beraberinde hem büyük bir beklenti yaratıyor hem de o uyum sürecini yönetme zorunluluğunu getiriyor.
Yani hem çok büyük bir potansiyel var ortada hem de yönetilmesi gereken ciddi bir beklenti ve bir kimya sorunu ihtimali var diyebiliriz. Kağıt üzerindeki güç sahaya ne kadar hızlı ve ne kadar etkili yansıyacak, asıl kritik nokta bu olacak galiba.
Kesinlikle öyle. Özellikle Zeki Murat Göle'nin veya belki de gelecek yeni teknik direktörün bu kadar yetenekli ama farklı profildeki hücum oyuncusunu Talisca, Kerem, Asensio, Nene, İrfan Can, Cengiz, En-Nesyri, say say bitmez, nasıl bir sistem içinde ve hangi rollerle kullanacağı, takım içi dengeleri nasıl kuracağı sezonun kaderini belirleyebilir. Yani yıldızları almak işin bir kısmı, onları bir takım haline getirmekse bambaşka bir meydan okuma.
Fenerbahçe için gerçekten fırtınalı ama bir o kadar da umut vadeden bir dönem bu. Ankara'daki galibiyetle başlayan, yıldız transferleriyle zirve yapan bu yoğun haftanın ardından Sarı lacivertli camiada gözler artık milli ara sonrasına ve bu yeni yapının sahaya nasıl yansıyacağına çevrildi.
Aynen öyle. Şimdi asıl üzerinde durulması gereken, kafa yorulması gereken soru belki de şu. Mourinho gibi dominant bir figürün ayrılığının yarattığı o boşluk mu, yoksa Kerem ve Asensio gibi isimlerin gelişiyle oluşan yeni heyecan dalgası mı daha baskın çıkacak takım üzerinde? Bu kadar yüksek profilli ve maliyetli transferler takım üzerinde nasıl bir baskı yaratacak ve bu yeni kadro, özellikle Trabzonspor maçı gibi ilk ciddi sınavında bu baskıyı kaldırıp beklenen futbolun ne ölçüde sergileyebilecek? Önümüzdeki haftalar bu soruların cevaplarını aramakla geçecek gibi duruyor gerçekten.
Bu keyifli ve derinlemesine sohbetimizi burada noktalayalım o zaman. Gelişmeleri takip etmeye ve sizin için değerlendirmeye devam edeceğiz. Sohbetimizi beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki sohbette görüşmek üzere, hoşça kalın.